Anne, babam nerede? Bu akşam da mı babamsız uyuyacağız? Bu akşam da mı babamsız yemek yiyeceğiz? Bu akşam da mı? Bu akşam da mı? Her gece bize belli etmeden gizli gizli ağlarsın anne. O gözyaşların yere değil, kalbime saplanır. Babam deyince yüreğime hançerler saplanır. Ben de yaralıyım senin kadar. Bu akşam da mı babamsız uyuyacağız? Bu akşam da mı? Bu akşam da mı? Akşam olduğu zaman herkesin babası eve gelirdi. Ben, ben hep uzaktan bakardım. Koşarak eve giderdim. Gözlerim babamı arardı. Arardı da anneme sorardı. Anne, babam nerede dediğimde annem susup ağlamaya başlardı. Ağlardı da bize belli etmezdi. Çekilirdim. Çekilirdim bir kenara. Gelmeni beklerdim. Beklerdim de gelmezdim babam. Anne, babam nerede? Babalar sessiz ağlarmış. Doğru mu babam? Ağlarmış da kimseye göstermezmiş. Görmedim babam, görmedim. Ağladığını görmedim bunca derdim varken. Büktüm belimi babam. Yokluğunla gizli gizli ağlattın. Kokusunu özlediğim, yolunu beklediğim, gecem gündüzümde hayalini kurdum. Gittin de, gittin de gizli gizli ağlattın beni. Ne zormuş gittiğini söylemek. Yokluğunla baş başa kalmak ne zormuş. Babalar sessiz ağlarmış. Yüreğimde acısını biriktirip de öyle ağlarmış. Bak, bak ben de sensiz gibiyim. Yüreğimde acıları biriktirip sessiz sessiz ağlıyorum.